Günaydın. Bugün sizinle çok güzel, çok sağlıklı, proteinli pankek yapıyoruz. Malzemelerimiz yulaf, bu. Süt hiç fark etmez. Laktozsuz kullanıyorum ben. Böyle. Protein tozumuz, bir adet yumurtamız ve kabartma tozumuz olacak. Bunlarla beraber bakayım unuttum mu bir şey? Hayır, unutmadım. Evet. Bu kadar malzemeyle çok güzel diyorum. Çok güzel bir pankek yapıyoruz. Şunu söylemeyi unuttum. Şimdi sorabilirsiniz. Protein tozu çok gerekli mi derseniz bence gerekli. Hani protein tozsuz da yapılabilir. Yapılabilir. Ama daha lezzetli, daha çok protein oranı artsın diyorsanız bu. Çünkü tadı veren bu, açık söylemem gerekirse. Diğer türlü yaptığınızda sade olacak. Tadı da tabii ki sade ve yavan olacak. Tabii ki meyve, atıyorum işte üstüne döktüğünüz fıstık ezmeleri, çikolatalar vesaire falan tat verebilir. Ama o da birazcık sağlıktan çıkmış oluyor. Çünkü istemsiz tadı almak istiyorsunuz ve daha fazla aromalar, işte dediğim gibi ezmeler falan dökmek istiyorsunuz ama hiç gerek yok. Dediğim gibi çok sağlıklı, çok güzel proteinli bir pankek yapacağız. Bir ölçek olacak bu arada bu. Bir ölçek. Yulafımız 4 yemek kaşığı. Birazdan döktüğümde tabağıma göstereceğim. Genelde ben sütü aslında 2 yemek kaşığı kullanıyorum. Ama kıvamı oturmadığında göz kararı hafif böyle üzerinden ekliyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hani sonradan 2 yemek kaşığı dedin, cıvık oldu ya da katı oldu demeyin. Sadece bunu fark edebilirsiniz. Normal bir kişi olarak da fark edebilirsiniz. Hani katı olduğunda istemsiz süt eklemek istersiniz. Yani eklersiniz. Ama genelde tam tutuyor. Bazen diyorum sadece. Bazen tutmuyor. Neden bilmiyorum. Şeyden galiba. Atıyorum mesela yulafı bir kaşık, yani bir yemek kaşığı alıyorsunuz ama bazen çok dolu, bazen de üzerinden aldığımız için kıvam orada bir kayıyor bence. Bende bile öyle yani. Şimdi o zaman başlangıç, yani yapılma aşamasına geçiyorum. Şimdi başlıyoruz. Bir kasemiz. İçinde benim yumurtam var şu anda. Yumurtamı daha kırmadım. Öyle attım yani. Şimdi yulafınız yani un halinde değilse un haline getirmek için blenderdan geçireceğiz mecbur. Ben hep öyle yapıyorum. Şimdi dökmeden... Oo, döktüm yine.
Neyse be, temizlenir be. <laughs> Bu mutfak neler görmedi. Neler neler. Döktük birazcık. Hatta üzerinden hafif ekleyeceğim yine döktüklerime pay biçmek için. Kabartma tozunu yine söylemeyi unutmuşum. Bir çay kaşığı. Şu an bir çay kaşığından az göründüğü için ben yedek getirdim. Onun dışında birazcık şu an rahatsız olacaksınız sesten dolayı. Bir bızlatalım bakalım. Böyle. Hiçbir şey yok içinde. Sadece normal un haline getireceğim. Sizinle beraber getireyim diyecektim ama boyu yetişmiyor. Şöyle yok, gösteremiyorum. Neyse, önemi yok. Sesinden anladınız siz bence. Rahatsız edici farkındayım ama maalesef un haline gelmesi gerekiyor. Şu an çok okey. Un haline geldi gördüğünüz üzere. Abime de aynısından yapacağım ama ben şu an sizinle beraber kendi tabağımın pankekini çekiyorum. Abim biraz daha tatlı sevdiği için ona farklı bir tarzını yapacağım. Yine aynı biçim ama bir tık çikolata falan ekleyeceğim ona özellikle. Onun dışında döküyoruz. Döktük. Hatta bakın siz sesten rahatsız olmayın diye erken bırakmıştım. Birazı kalmış parça parça ama sorun değil. Yarısı zaten un. Önemi yok. Yani çok fazla kalsaydı önemi vardı. <laughs> Ama şu an önemi yok. Yumurtamızı hemen tık yaptım. Yumurtamızı içine attım. Şimdi sütümüzü döküyorum. Ben alışmışım artık, göz kararı. Hafif, ilk hafif başlıyorum. Çok hafif gerçekten diyorum bak. Sonra hafiften hemen sizinle beraber bir ölçek protein tozumu ekliyorum. Evet, ekledim. Şimdi kabartma tozumu içine döküyorum. Hepsini birlikte karıştıracağım. Hiçbir şekilde ayrı yapmıyorum. Şunu açıyorum. Yetmedi. Hop. Birazcık döktüm. Tamam. Yani bir çay kaşığına denk gelmiştir şu anda. Sizinle beraber karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Çırptım, çırptım, karıştırdım. Kendimi neydi? Devamını bilmiyorum. Kendimi onunla yakıştırdım mıydı? Şu an hiçbir şekilde bilmiyorum. Çok güzel bizim mahalleden bir eşyacı geçiyor. <gasps> Aa, sütü döktüm. Yani tezgahımın üstüne döktüm.
Şimdi önemli değil. Karıştırıyorum yine aynı şekilde. Kıvamını da göstereceğim çünkü size. Ay şu an çok güzel oldu. Şu an bayağı bildiğin tam bu kıvam olabilir ama birazcık daha çırpmam gerekiyor. Kaşıkla, çırpıcıyla hiç fark etmez. Çatalla. Gerçekten diyorum hiç fark etmez. Çünkü zaten hepsini karıştırıyorsun. Harmanlanıyor yani. Hiçbir sorun yok. Evet. Pişirme kısmını gösteremeyeceğim. Alanım çok dar çünkü. Yine bir göstermeyi deneyeceğim ama büyük olasılıkla gösteremeyeceğim. Şöyle söyleyeceğim. Kıvamı şu. Evet, bu hamur kıvamı gördünüz zaten. Yani böyle bak vıcık vıcık akmıyor farkındaysanız, damla damla. Yani kalıbımız bu. Çünkü çorba gibi olduğunda tavaya döktüğünüzde tavanızı da zeytinyağı ile birazcık gezdirip peçeteyle silin, yaydırın. Ya da Hindistan cevizi yağı olur, hiç fark etmez. Çok iyi ya. Ama neden? Neyse biz devam edelim. <laughs> Her şeye rağmen, engellere rağmen devam ediyoruz. Ama abicim olmaz böyle. <laughs> Neyse devam ediyorum. Vıcık olduğunda, yani cıvık olduğunda genelde şey oluyor. Tavada kayıyor ve sonra diyorsunuz ki neden benim yuvarlak olmadı ya da neden ters çevirirken dağıldı. Çünkü artık sıvı olduğu için çorba şeklinde artık yani her yere dağıldı. Tabakası inceldi. Ama benimkisi mesela şu an tavanın neresine yuvarlak çizersem orada duracak bir kıvamda. Bakın. Böyle. Yani yavaş bir akışkan hali var. Yani böylelikle şekli de bozulmayacak. Ki bu arada piştiğini nasıl anlarım Şule diyorsanız hemen geliyorum. Hemen söylüyorum yani. Gözenek gözenek olduğu an, ama yarısı değil. Hepsi gözenek gözenek olduğu an ters çeviriyorsunuz arkadaşlar. Korkmayın, korkmayın. Hani bazen yumuşak kırılır falan vesaire diye düşünüyorsunuz ama yine söylüyorum. Gözenek gözenek olduğu sürece dağılmıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Her yeri gözenek gözenek olacak ama. Hani işte şu ucu oldu, işte ne bileyim ya da bir kısmı olmuştu, yarısı olmamıştı, ucundan bıraktım falan değil. Direkt orası dağılır. Alırken özellikle görürsünüz. Direkt böyle akar gider. Ha yine sıkıntım dersin. Yani zorlanarak yine çevirirsin. Çünkü bir kısmı gözenek olmadığı için, yani çiğ kaldığı için. Ama buna gerek var mı? Yok arkadaşlar. Yine sesim gitti, grip olacak.
Pişireceğiz. Dediğim gibi ben bir kısmını çekmeye çalışacağım. Ama sonra pişirdikten sonra ben size göstereceğim. Çünkü ben genelde üstüne ya protein tozuyla sos yapıyorum ya da direkt nerede? Hemen elimin altındaymış. Göstereceğim. Şu Züber'in fıstık ezmesini bir tatlı kaşığı gezdiriyorum. Bir yemek kaşığı da gezdirebilirsiniz. Çok tatlı istiyorsun ama bu marka olursa sevinirim. Çünkü içeriği de güzel. %7 bal vardı sanırım, emin değilim. Hatta ona da bir bakalım. Evet, %7 bal var. Ve geri kısmı da fıstık ezmesi biliyorsunuz ki Züber bilindik bir marka. Daha güzel, daha sağlıklı. Bunu kullanıyorum genelde. Çok böyle canım keyfi istediğinde hani şey yapıyorum. Protein tozuyla sos yapayım falan. Ama içinde olduğu için yapmıyorum. Ve şunu da uyarmak istiyorum arkadaşlar. Belki çok konuştum, bilmiyorum. Hemen diyeceksiniz ki artık pişirmeye geç, pişirmeye geç. Ama şöyle ben bir keresinde bu tarifte protein tozumu yarım ölçek kullanmıştım. Onun yerine farklı bir şey de kullanabilirsiniz tabii ki. Yulafımı da bak şimdi diyeceksiniz protein tozu az önce kullanmayabilirsin dediniz diyeceksin. Ama yine söylüyorum, ben yulafımın da yemek kaşığını azalttığım için yulafı azaltmadığın sürece bu dağılma olmaz. Ama ben protein tozumu yarıya indirdim. İşte yulafımın kaşığını 2 kaşık mıydı, 2,5 muydu o civara indirdim. Hani denemek amaç. Aslında iştahım çok yoktu. Az olsun falan istedim. <laughs> İlk başlarda ama şu an ezberledim gördüğünüz üzere tarifin, malzemelerin her şeyini. O yüzden tutmadı mesela. Böyle şeylere hiç girmeyin bence. Hiç o yulafın kaşığı azalmasın. Hatta dediğim gibi yani çok cıvık olmaya yakınsa ben genelde eskiden diyorum ama şu an o kadar kaçırmıyorum da. Pirinç unu. Pirinç unuyla da yapıldığı için diyorum. Şu an onun tarifini başka bir videoda çekeceğim. Pirinç unu bir yemek kaşığı da 2 yemek kaşığı denk getirebiliyordum ki yulaf da olur bak, okey, ona da okeyim. Sadece elimin altında o oluyordu. Çekmeceden açıyordum, işte kıvam mı kaçtı? Pirinç ununa işte 2 yemek kaşığı falan atıyordum. Direkt şu hale yine geliyordu. Ve çok konuştum. Sizi çok yordum. Hemen pişirme aşamasına geçiyoruz. Bekleyin beni. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yediğinizde bayılacaksınız. Hatta şey diyeceksiniz. Ben neden tatlı yiyorum? Neden tatlı? Katkı maddeli ama. Neden onları yiyorum diyeceksiniz. Çünkü bence güzel. Harbiden birazdan abime de yapacağım. O da seviyor. Ve onun tepkilerini de çekebilirim eğer izin verirse. O zaman anlarsınız ki tadına baktığınızda da çok iyi anlarsınız beni. Aşırı güzel.
Dene, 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 dene. <laughs> Baskı yaptım ama neyse. Pişirmeye geçtim. Şimdi ocağımı yaktım. Zeytinyağı. <clears throat> Sesim gitti yine. Çok üzgünüm. Özür dilerim. Hop. Gördüğünüz üzere hop. Böyle damla damla yaptım. Şu an peçetemle tavamı siliyorum. Gördüğünüz üzere. Hemen alıyorum pişirmeye. Abim hapşurdu. Çok yaşasın. <laughs> Şimdi alıyorum. Hiç ısınmasını beklemeyeceğim. Yağ yüzüme patlamasındansa. Direkt bu arada kalıbını alacak. Şunları bir atayım, hemen göstereceğim. Ben bugün birazcık büyük istiyorum. Ama çok hafif, öyle o kadar da değil. Abartmayalım. Yani toplamda kaç tane çıkıyor dersek 5-6 tane çıkıyor. Şimdi boyutuna bağlı. Çok da yorum yapmak istemedim. Şu an mesela tam bir tanesi için kaldı. Ne yapabilirim? Bir dakika. Telefonumu aradım şu an ama telefonumu da bulamadım. Hemen göz göze olsun göstereceğim. Keşke telefonum burada bir yerde olsaydı. Gösterebilseydim, kafamda yarım çıkıyormuş. Arkadaşlar alan dar. Şu an kameranın üstünde ışık var. Ama yuvarlak bir ışık. <laughs> O kadar yani alanımız dar. Arka taraf gördüğünüz üzere de çok bilmiyorum. Işığını sevmiyor gibiyim. Ki bu arada ben çatalla kaldıracağım. Spatula'yı sevmiyorum. Neden bilmiyorum. Alışamadım bu spatula ile kaldırmalar falan. Sevmiyorum. Bana en mantıklısı bu gibi geliyor. Hemen göz göz olsun. Göstereceğim gözeneklerini. Şimdi tabağımı da aldım. Beyaz. Size göz göz olmuş halini göstereceğim. Kamerayı şimdi biraz daha olması gerekiyor. Göz göz. Hemen gösteriyorum. Daha fazla olacak. Özellikle o yüzden yakından gösteriyorum. Evet. Gösteriyorum. Görüyor musunuz? Tam böyle. Daha bakın henüz almadım farkındaysanız. Çünkü yeterince gözenekleri açılmadı. Açıldığı an direkt alacağım. Gerçekten diyorum çok güzel oluyor. Yani maalesef imkanlarım böyle olduğu için kamerayı yere indiremiyorum arkadaşlar. Ki saç kurutma sesi neyse. Geliyor mu onu da bilmiyorum. Şu an alıyorum mesela. Şu an çok güzel oldu.
Oo bebeğim. Heh, şöyle koydum. Bazen de benim gibi dengesiz olmayın arkadaşlar. Eliniz kaydığında <laughs> başka bir pankekin üstüne düşmemeli. Bakın. Şimdi yine göstereceğim. Budur. Şu an. Budur. Bakın. Ters çevirdiklerim, daha diğerlerini çevirmedim. Budur yani. Gerçekten diyorum ben. Böyle kahverengileştiği an çok rahat çevriliyor. Gerçekten diyorum. Şu an birini sanırım mesela, dur bakayım, daha hazır değil dönmeye mesela. Böyle bir şeyler. Ben size son halini göstereceğim. Şu an bunları alacağım. Son halini göstereceğim. Bekleyin. Diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çok iyi. Pankeklerimiz hazır. Üstüne sizinle beraber fıstık ezmemi döküyorum. Hemen açalım. Maalesef öyle bir anda hu diye dökemiyorum ama deneyeceğim. Yani şey demek istemiştim aslında. <laughs> Dur, tabakta size sunum yaparken dökemiyorum. Ama bak işte dökemiyorum demiştim. Neyse tamam, bunu böyle dökeceğim. Şöyle alacağım. Çünkü fazla tarafı diğer tarafa gitti. Maalesef. Hadi bir gösteri daha yapayım size. Şöyle azıcık dökeyim. Şöyle. Heh. Üf. Öf diyorum abi. Ben bunu normalde yerken sıvıyorum. Şimdi sizinle sıvıyorum. Ki ne yapacağız canım? Yani bütün fıstık ezmemizi üstteki mi yesin? Yemesin. Kaşıktaki ne yapıyoruz? Yalayıp süpürüyoruz kardeş. Bitti. Burada çileklerimiz var. Hatta rastgele atalım geçelim. Yaban mersini de var. Cüp cüp cüp. Ama ben de birazcık şeyim ya. İlla ki düzenli olacak ama neyse hadi sizin için şöyle şöyle atıyorum. Artık rastgele beni affedin. Ama bu böyle olsun. Ay düştü. Şöyle. Yaban mersinlerini de atıyorum. Cüp cüp. Cüp cüp cüp. Üf, genel şeyim benim ya.
Çok iyi. Aşkım. Şimdi tadına beraber bakacağız. Ben direkt yardırma. Öyle direkt. Acımadan yerim abi. Ya da dur. Şöyle mi yesem? Diyecektim ki aklımdan çık. Çık aklımdan. Elimle yiyecektim de. Çok iyi. Çok iyi. Yenir. Yap yap. Yap bunu hemen. Acil. Öf, öf, elimle alacağım. Yok. Bir tanesini artık elimle ya Allah yiyorum arkadaş. Hiç gülmeyin. Çok iyi. Bayağı mis ötesi diyorum. Başka bir şey demiyorum. Erken konuşamadım. Abi. Saygımdan konuşmadım. Bütün sağlıklı tatlılar, kahvaltılar böyle olsa yerim. Ki ben haftada 2 ya da 3 gün bunu yerim. <laughs> Ben size kalori içeriğini, protein içeriğini de atacağım. Şu an hatırlamıyorum. Ama değil mi? Bayağı iyi abi. Ye, ye, ye. O kadar. Yapın. Pişman olmayacaksınız. Hemen şunu yutup konuşuyorum. Ben çok çiğniyorum, özür dilerim. Ne yapıyoruz? Tarifi unutmuyoruz. Bunu yapıyoruz. Maşallah. Yani ben bir tarif çektim. Saç kurutma makineleri, esnaf, inşaat. Hepsi bir oldu ama yılmadık. Yaptık. Mis gibi ya. Mis mis mis. Şimdi ben buna kapatınca fokuslanacağım, saldıracağım. Şu an elimde battı. Evet, o yüzden sizi çok öpüyorum. Bir dahaki sefere tam vlog mu istersiniz? Yoksa yemek tarifi yap Şule, kombin yaparken ya da makyaj yaparken çek diyorsanız devam ederiz. Ama bence büyük olasılıkla bunları daha çok seveceksiniz gibi geliyor bana. Çoğumuz böyle tarifler arıyor ve böyle tarifleri anlatan birini arıyor olabilirsiniz. O neden ben olmayayım? Niye ben olmayayım? Ben burada anlattım. Bak pişman da olmayacaksınız dedim. Net yapıyorsun. Teşekkür ediyorsun. Öptüm aşkım.